TRT Avaz ekranlarında İftara Bizdesiniz programıyla karşınızdayız. Ramazan ayı boyunca farklı kültürleri, farklı lezzetleri, farklı tarifleri sizlere sunmak için buradayız. Ki Ramazan paylaştıkça güzelleşen aylardan biridir, bereketlidir. Sofralarımız her zaman misafirlerle doludur. Onlara güzel lezzetler sunarız iftar saatlerinde. Size bugün Doğu Türkistan Uygur mutfağına konuk olalım dedik ve onların lezzetlerini, onların hem kültürlerini anlatmak, hem muhabbet etmek, hem sohbet etmek, hem değişik tarifler vermek adına evlerine konuk oluyoruz. Şimdi kapılarını çalıyorum. Nur Ala Hanım'ın evinin önündeyiz şu anda. Bakalım neler yapmışlar.
Kim o?
Biziz. İftara sizdeyiz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş bulduk. Oh.
Ben de sizi bekliyordum sabahtan beri, yollarını, gözüm yollarınızda kaldı.
Aa, <laughs> teşekkür ederiz. O misafirleriniz de gelmiş.
Evet, evet, misafirler de sizi bekliyorlar.
Merhabalar. Bizi bekliyorlar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hadi bakalım o zaman. Muhabbet güzel olacak belli ki. İçeriye girdik. Nur Ala Hanım'la beraberiz. Siz hem yazarmışsınız hem şairmişsiniz. Öyle duydum. Biraz kendinizi anlatın bize. <laughs>
Tabii, memnuniyetle. Ben Nur Ala Göktürk. Doğu Türkistan'dan çok küçük yaşlarda çıktığım için içimde oraların ateşi, oralara olan özlem, hasret olduğu için küçük yaşlarımızdan beri, işte elimiz kalemi tuttuğundan beri diyelim, kendi karınca kaderince şiir yazmaya çalıştık ama ileriki yıllarda birikimlerden oluşan kitaplarım oluştu. 3 tane şiir kitabım var.
Güzel.
Ondan sonra işte Uygurcayı da kendi çabalarımla öğrendim. 2 tane de tercüme kitabım var ama büyük büyük tercüme kitaplar. Ondan sonra bir de Doğu Türkistan Uygur mutfak kültürü, bütün kültürlerimiz benim için çok önemlidir. Kültürü yaşat ki millet yaşasın.
Çok doğru.
Onun için Doğu Türkistan Geleneksel Uygur Mutfak Kültürü kitabım doğdu. 2007'de Allah'a şükürler olsun, Cenab-ı Allah nasip etti.
Şahane.
Böylelikle işte hala yazmaya çizmeye devam ediyoruz. Yani
O zaman yanlarına geçelim. Biraz orayla da sohbet edelim derim ben.
önce bir sana Türkistan havası verelim. Şöyle bir geçelim mi içeriye?
Türkistan havası.
Ne dersin?
Geçelim, tamam, bakalım. Gidelim, Türkistan havası alalım. Evet, ben Türkistan havası aldım geldim. Bayağı aldım geldim yani. <laughs> Nur Ala Hanım'ın.
Ama nasıl güzel oldu. Hava da hava oldu yani gerçekten, değil mi?
Oldu mu?
Yeşil.
Nereden geldi bunlar ya?
Zaten Mayıs ayındayız. Her taraf yeşillik.
Heh.
Sana da yeşil çok yakıştı maşallah.
Gördüğünüz gibi teşekkür ediyorum. Bunlar nereden geldi?
Doğu Türkistan'dan geldi.
Doğu Türkistan'dan geldi.
Uygur milli kıyafeti bunlar.
Milli kıyafetimiz bu.
Evet. Doppa.
Doppa deniyor buna.
Evet. Bu tamamen el emeği, göz nuru olan doppalarımız.
Bu da.
Ben bunların da sergisini defalarca Türkiye çapında açtım.
Hı hı.
Bunu annelerimiz, bunu mercan doppa deniyor. Buna her türlü mercanlarla, yani boncuklarla yapılmış boncuklu doppa. Bunun çeşitleri var tabii. Buraya birkaç tane örnek koydum siz de görsün diye de.
Burada zaten herkes de var.
Evet. Aha.
Şimdi tanışacağız tek tek.
Aha, evet, evet. Aha.
Şuradan başlayalım. Merhabalar. İsminiz?
Emine Hanım Kayseri'den geldi. Benim çocukluk arkadaşım.
Hı hı. Sizinki de çok güzel.
Evet, o da kilim doppa. Kilim desenli olduğu için gilem doppa diyor.
Kilim doppa. Merhabalar.
Tunsa Hanım benim üst komşum. <laughs>
İyiyim, sağ olun siz. Bakayım sizinki de çok güzel.
Aha.
Renkli, çok güzel.
Bu da mervayit doppa diyoruz. Yakutlu mervayit doppa.
Ha, sizin kıyafetleriniz de çok hoş. Bunlar da sizin yöreye özel.
Evet. Evet, Doğu Türkistan milli kıyafeti, evet.
Aa, çok şık.
Atlas ve bu da handan diyoruz buna. İpek yani.
İpek çok güzel. Harika. Buyurun oturun. Çok şık olmuşsunuz.
Hı hı.
<laughs> Merhabalar.
Annemiz de burada bayağı şeyde oturuyor.
<laughs>
Yeşiltepe Mahallesi'nde oturuyor da bizi kırmadı sağ olsun, geldiler.
Ha.
Dedik bizim baş tacımızsınız, gelin soframızın böyle bir şenlendirin, oturun dedim, duanızı alalım dedik.
Ha, hoş geldiniz. Buyurun.
Bizi kırmadı, geldi sağ olsun.
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Bu da benim alt komşum Meryem Hanım oluyor kendisi.
Merhabalar.
<laughs>
Sizin kızınız galiba değil mi?
Yok, kızı değil. Bu, kızı sayılır yani, hemşerim.
Çok benziyorsunuz ama yüzünüz çok benziyor gerçekten.
<coughs> Ay Sultan Hanım da buralarda yakınlarda oturuyor.
Merhabalar.
Ayşe Hanım Sefaköy'den geldi.
Merhaba.
İtinle Mihriban Hanım da bize bir yardımcı olmak için geldi kızımız.
Merhaba. Ay çok güzel bak. Gelsene şöyle. Çok tatlı maşallah. Seninki de çok güzelmiş. Ay şahane. Bunlar günlük giysiler mi?
Milli kıyafetlerimiz de günlük olarak da giyilebiliyor.
Milli hani daha günlüğü bu biraz daha hani özel, sanatsal bir özelliği var.
Evet, ha, biraz daha bu da sanatsal bir özel kıyafet. Evet. Aha.
Sizin şallarınız da çok güzel.
Evet.
Harika. Vallahi çok şık.
Ayşe Hanım'ınki atlası da Doğu Türkistan'ınki. Meryem Hanım'ınki de Doğu Türkistan'ınki.
Öyle mi? Ay çok sevinirim. Şahane. Çok güzelmiş gerçekten.
Bununki doppası altın kadak doppa, bakın bu.
Ha.
Altın, bu badem. Bu da güllerden oyma olarak bu altın ama gerçek altın yani.
Çok şık.
Bu kadifenin üzerine işlenmiş.
Ha, öyle mi?
Evet, gerçek altın bakın. Bu işlenmiş doppa.
Ha, çok güzel, şahane.
Bu da Doğu Türkistan'dan böyle özel olarak gelmiş.
Çok yakışmış. <laughs>
Bunu da kıyafeti de atlas.
Rengiyle uyumlu.
Evet.
Bütün kıyafetlere böyle uyumlu renklerde var mıdır? Dobbalı.
Var var. Evet, uyumlu.
Bir sürü değil mi? Bir sürü var.
Evet tabii.
Nasıl iftarlar kalabalık olur mu peki hep?
İftarlar kalabalık olur. Sırasıyla mesela. Şimdi biz burada çekim olduğu için arkadaşlar çok böyle sayılı arkadaşlar davet ettik de Ramazan programı dolayısıyla. Ama biz Ramazan'da daha kalabalık mesela buraya yer minderlerimiz vardır bizim. Yer minderlerini serer, yer sofralarını sereriz. Yani bu masada oturan ayrı oturur, burada oturanlar otururlar. Büyükler yukarıda, daha gençler aşağıda oturur. Kızımız da lisede okuyor kendisi. Bize bu kültürel tanıtımda bir şey yapmak için, yardımcı olmak için geldi. El suyu derler bizde, kol suyu.
Hmm.
Sofraya oturmadan <clears throat> önce herkesin sırasıyla eli yıkatılır. Yani tabii herkesin eli temizdir de bir su verilir, el suyu verilir. Elini yıkar, hani ekmek falan tutuyoruz ya yıkansın diye.
Hı hı.
Onun için bu o şeyleri İbrik ve leğençeyi de ben onun için hazırladım.
Bu onun için yani o zaman. O zaman bakalım bu nasıl oluyor? Onu görebilecek miyiz şimdi? Tamam, şimdi bakalım.
Al, havluyu al.
Elimizi yıkıyoruz. Ay ne güzel. Elleri yıkanıyor. Sonra kurutuyoruz. Bu geleneksel bir şeymiş.
Rahmet, teşkallah, rahmet.
Buyurun havlunuzu. Böyle bütün misafirlere sırayla geziyor. Eller yıkanıyor da sonra sofraya geçiliyor.
3 defa dökülüyor bu su.
Ha öyle mi?
Evet, 3 defa su dökülüyor.
3 defa.
Suyu yıkandıktan sonra teşekkür edip elini yıkatan.
Gelelim yemeklere. Neler hazırlayacağız bugün iftar için?
Evet.
Neler var menüde?
Yemek iftar için geleneksel olarak yani aslında çok şeyler de yapılabilir ama ben normal olan yani her zaman yapılabilen şeyleri yapmaya çalıştım.
<laughs>
Türkistan pilavı olmazsa olmazımızdır. Ramazan sofralarının sultanıdır.
Hı hı.
Türkistan pilavı yaptım. Ekmeklerimiz var, özel Doğu Türkistan mutfağına özel ekmeklerimiz. Ondan yaptım. Samsa dediğimiz böreğimiz var. Kat samsa, üstelik de katmer samsadan. Etli yani kıymalı. Onu yaptım. Çorba yaptım, salata, bir de langfung dediğimiz bir garnitürümüz vardır.
Hı hı.
Yani Uygur mutfağı çok geniş bir mutfak biliyorsunuz. Çok da derin, çok zengin bir mutfak. O mutfaktan işte bazı olması gerekenleri yaptım bugün. Şimdi beraber görelim, olur mu?
Hem herkesin yapabileceği şeyler olması iyi oldu ki buradan bakıp menülerine koyabilsinler.
Herkesin yapabileceği. Evet, tabii tabii. Ha.
İftar sofralarında siz de, bizim lezzetlerden, sizin lezzetlerden karışık ortaya hepsi olsun diye.
Mutlaka, mutlaka. Evet, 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 evet. Hı.
O zaman biz mutfağımıza geçelim.
Tabii.
Bakalım neler yapılmış, nasıl yapılıyor. En önemlisi bu ki izleyicilerimize de tariflerimizi verebilelim. Biz mutfağa geçiyoruz öyleyse, mutfakta görüşmek üzere.
Tabii. Müsaadenizle misafirler.
Müsaadenizle. <laughs> Evet, mutfağımıza geldik. Önce neyden başlıyoruz? Doğu Türkistan pilavı. Değil mi?
Evet, Türkistan pilav diyelim. Hı, Türkistan pilavı diyelim.
Türkistan pilavı diyelim.
Hı.
Bunun malzemeleri nedir? Mesela neler kullanacağız içinde?
Türkistan pilavında bol miktarda soğan ve havuç olur.
Hı hı.
Zaten etimiz olmazsa olmazlarımızdan. O eti önceden haşladım gördüğünüz gibi. Havucu kavuracağım şimdi. Üzerine de etin suyunu dökeceğim. Ondan sonra önceden yıkayıp süzmüş olduğum pirinci koyacağım. Üzerine bir miktar kimyon serpiştirdikten sonra demleyeceğim.
Demeyeceğiz.
Şimdi Ahmet Halacığım bunu vereyim.
Tamam. Orada neler var?
Burada da çorba malzemeleri var. Eti kavurduk, çorbanın etini.
Orada. Hı hı.
Salça, bir kaşık salça koyacağım, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası koyacağım.
Hı hı.
Ardından işte burada doğradığımız malzeme, bu malzemeleri doğrayıp en son ilave ediyoruz. Yani onlar pişiyor, eti falan.
En son.
Bu sarımsak.
Burada sarımsak.
Bu sarımsak, bu kişniş dediğimiz bir otumuz var. Bunu Kayseri'den getirttirdim ben.
Evet. Hı hı.
Kişniş var, kırmızı biber ve domates var. Bu ince kıyılmış.
Hı hı.
Bunları böyle sonunda atıyoruz. Ben
Sonra çorba yapacağız. Önce pilavı yaparken soğan doğranıyor sanırım. Nasıl yani işlemlerin listesi şeyi nasıl devam ediyor sırası?
işte soğanları ince ince böyle doğrayacağız. Ya, kağıt gibi böyle. Ondan sonra ısınmakta olan yağ soğanı koyup soğan pembeleşince havucu ilave ediyoruz.
Havucu da beraber kavurup birlikte iyice kavrulması lazım ama.
Hı hı.
Bir saat falan kavrulması lazım.
İyice kavruldu. Bir saat.
Pilavın iyi lezzetli olması için. Hani bunu 20 dakikada 10 dakikada da yapabilirsiniz, kavurabilirsiniz ama bu uzun kavrulmuş bir havuçla hemen kavrulmuş havucun arasında fark olur. Bunu uzun, uzun süre ne kadar soğanı uzun süre pembeleştirirseniz o kadar lezzetli olur.
O kadar lezzetli.
Eti de
Soğandan gözlerim yandı. <laughs> Evet, soğanlar arkada kızarıyor, neredeyse pembeleşti galiba.
hı hı.
Bir yandan da Nurali abla havuçları doğruyor. Bunlar incecik incecik doğranması gerekiyor değil mi?
Evet, hı hı, evet. Kalem yaptık diyoruz biz buna.
Kalem yaptık.
Hı hı.
Bayağı havuç var içinde, çok. Bunların hepsini yapacak mısınız?
İşte bu, evet hepsini o şimdi
Oo, neredeyse 2 kilo havuç var.
iki tabak şey yapacağız, pilav.
Hı hı.
10 kişilik şu an hazırlık yaptığımız.
10 kişilik.
Hı hı.
Hı hı.
Ona yaptığımız 2 kilo havuç şimdi bizim doğrayacağımız.
Tabii bu havuçlar için bunların da pişme süresi biraz uzun.
Hı hı. Şimdi hı hı, havucu soğan pembeleşti.
Hı hı.
Soğan, havucu tencereye koyuyoruz şimdi.
Yanına atıyoruz. Evet, havucumuz bir yandan kavruluyor. Şimdi buradan nereye geçiyoruz? Çorbaya mı? Ne yapacağız?
Evet. Şimdi <clears throat> soğanı pembeleştirdik.
Tamam.
Havucu iyice kavurduk.
Havucu koyduk, kavurduk.
Havucun içine şimdi etin suyunu dökeceğim.
Etin suyunu dökeceğiz.
Ha, o kaynadıktan sonra eti de atacağım. Ondan sonra pirinci de koyarız.
Hı hı.
Pilav demlenirken evet çorbanın da içine etini önce soğanı pembeleştiriyoruz.
Demlemeye bırakacağız.
Sonra etini atıyoruz. Et iyice kavrulduktan sonra salçasını yeterli miktarda atacağız ama ben bir tatlı kaşığı ya da yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası koyacağım.
Hı hı. Biber salçası. Ha, ikisini karıştırabilirsiniz.
Hı hı.
Hem biraz acılık verir.
Ondan sonra işte domatesi, biberi, ondan sonra sarımsağı incecik kıyarak aşımızı, kesilmiş aşımızı atmadan önce onları atıp tuzunu da ayarlayıp sonra bir 8-10 dakika.
Ha, kesilmiş oradaki.
Aha, aha, evet.
Ha, bakalım.
<clears throat> Bu önceden kesip kurutmuş olduğum çorba.
Bu hazırlanıyor tabii önceden.
Evet. Bunu kesme makinem var benim.
Öyle mi?
Onunla kesip evet bırakıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Heh. Bunu öyle.
Sonra bunu çorbanın içine atacağız.
Ha, bunu çorbanın içine atacağız. Ondan sonra arkasından bu yeşillikleri de atıp sonra bir miktar karabiber koyarız. Arzu eden koyabilir. Sonra acılı ekşili soslarımız var. Sirke ve lazla diyoruz biz onu. Masanın üstüne bıraktım.
Masanın üzerine konuyor.
Onları koyup evet.
İsteyen tercihine göre onu çorbasına koyuyor.
Ondan sonra işte diğer servisleri yapacağız.
Peki ben şeyi çok merak ediyorum. 14-15 yaşında evlendiniz. Sizin oralarda nasıl oluyor böyle gelin almaları, düğünler?
15-16 yaşında vardım evet. Gelin alma adeti tabii olmaz olur mu?
Adetleriniz var mıdır mesela? Neler var mı oralarda?
Söz kesilir, buna küçük çay denir. Ve adını koyduk ya da başını bağladık derler. Kızın başını bağladık derler.
Hı.
Oğlanın da başı bağlanmıştır bu arada.
Burada da var. Başını bağladık diye. <laughs> Onun başı bağlı diye.
Başını bağladık derler. Her ikisinin başı bağlanır. Ondan sonra kısa bir süre sonra da nişan yapılır. Buna akrabalar, oğlan tarafı ve kız tarafından yakın akrabaları davet edilerek küçük düğün gibi bir şey yapılır. Ama mutlaka her iki tarafta hem hediyeleşir Hem de yemek.
Küçük düğün.
Yemekli, mutlaka yemekli olur.
Yemekler yapılıyor.
Çok ziyafetler verilir mesela.
Oh oh oh.
Herkesin gücü ölçüsünde, yani imkanları ölçüsünde ziyafetler verilir. Ondan sonra düğün yapılır. Düğünde de bütün tanıdık, bildik, herkes davet edilir. Mutlaka yani bütün tanıdıklar, eş, dost, konu, komşu, kim var kim yok.
Kim var kim yok.
Öyle komşuydu, tanıdıktı değil ya, herkes davet edilir. İlla ki bu yemekli davette herkesin olması gerekir.
Bu arada orası kaynadı galiba.
Kaynadı mı? Bu arada kaynadıysa hemen pirincimizi Ahmet kardeşim orada.
Bir yandan da çorbanın malzemeleri küçük küçük doğranıyor. Biber, kırmızı biberi doğradık, yeşil biber, domates. Bunlar küçük küçük doğranıyor ki çorbanın içine koyalım. Ama orası kaynadı. Oo, fokur fokur oldu. Şimdi içine pilavı koyuyoruz. Önce pirinci.
Evet.
Sonra eti koyacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina.
Değil mi? Doğru anlatıyorum. Et.
Çok gelirse ben buradan ayırırım. Şimdi bu suyunu çekince isteyen koymayabilir ama bir miktar kimyon serpiştiriyorum ben.
Hı.
Kimyon hem yağın ağırlığını alıyor.
Kimyon.
Ne diyoruz ona? Zararlı maddeleri attırıyor dışarıya. Ondan sonra
İçinde zararlı bir madde varsa kimyon onları atıyormuş. O yüzden sağlıklı. Siz de koyabilirsiniz içine demlendikten sonra.
şimdi bakın böyle bir parmak diyoruz ya, bu kadar suyu kalması lazım yani şeyinki.
Evet. Evet, sarımsağı doğradık.
Hı hı.
Şimdi ıspanak. Ispanak değil mi bu?
Evet, ıspanak.
Ispanağı kesiyoruz çorba için.
Şimdi ıspanağın sert kısmını biraz <coughs> hamura atarken, yani kestiğimiz kurumuş aşı atarken, yani o bir kaynadıktan sonra bunu atarız. O aş iyice kurumuş olduğu için biraz onun kaynaması gerekecek ya.
Hı hı.
O yüzden onunla bu beraber pişer.
Ha, birlikte pişsinler diye.
Aha.
Tamam, o zaman bunları tencereye koyuyoruz.
Herkes.
Evet, pilavımız suyunu çekti. Kimyonunu attık.
Evet.
Şimdi etini atıyoruz üzerine.
Etini böyle koyuyorum.
Hı. Böyle ne kadar durması gerekiyor? Çok kapağını kapatıp 20 dakika.
Bu tamamen 20 dakika durması gerekiyor. Ben bunun üzerine bir şey kapatayım.
Hı, demler gibi normal pilavı biz nasıl demliyorsak aynı şekilde üzerine etleri koyup üzerine tabakla kapatıp demlenecek şimdi 20 dakika kadar. Şimdi çorbamızın nesi kaldı?
Şimdi yeşillikleri koyacağız.
Yeşillikleri atılacak. Bunları yaptık. Hepsi şu aynı.
Ne demiştik? Şeyleri koyacağız demiştik. Ispanağın yeşillerini koyacağız demiştik ve yeşillerini koyuyoruz şu anda.
Biraz önce doğradığımız ve bahsettiğimiz yeşillikler konuyor şimdi çorbamıza. Onlar karışacak. Ay, rengi ne güzel oldu. Rengarenk. Tam bir yaz çorbası.
Evet.
Sonra kişniş, sarımsak.
Aha.
Onlar da üstüne.
Kişniş, sarımsak ve yeşillikleri. Bunları böyle koy.
Gördüğünüz gibi kişniş, sarımsak, yeşillikler. Bunu ne zaman atıyoruz?
Bunu piştikten sonra pişme.
Piştikten sonra en son.
Evet, çorbamız pişti. Neredeyse. Şimdi üzerine yeşillikleri koyacağız.
Çorbamız pişti. Hı hı.
Ispanağını.
Önce altı kapatayım. Kapattık. Ateş tamamen kıstık.
Ateşi kapattık.
Hı hı.
Ispanakları koyuyoruz.
Şimdi ıspanağı koyduk.
Peki yani şimdi sizin oralardan türküler yok mu?
Güzel Türkistan, sen gene buldu, sebep vakıtsız günlerin soldu. Bilmem ne için kuşlar uçmaz bahçelerimde, bahçelerimde. Birliğimizin tefrenmez çağı. Böyle.
Çok güzel. Ağzınıza sağlık. Bir yandan yemekler konulurken çorbalar hazır bu arada.
Unuttum orası.
Bir yandan türküyü de söyledik neşeli neşeli. Mutfakta yemek hazırlamak çok güzel tabii, neşeli.
Evet, Ramazan'da bir de ama aslında ben size duyurmadan salavat-ı şerif çektim, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Yani selavat, besmele çektik, selavat çektik. Yemeklerimiz hem lezzetli olsun, hem bereketli olsun, hem şifa olsun diye.
Amin. Kabul olsun. Evet, çorbamız da pişti. Yemeklerimiz hazır. Kontrol ediyor şimdi Nurala abla nasıl oldu, nasıl pişti diye. Birazcık kaselere de koydu, baktı. Olmuş mu, güzel görünüyor mu, sunumda nasıl? Pilav bir yandan kontrol ediliyor. Nasıl olmuş pilav da? Gayet iyi, demini almak üzere.
Çok güzel.
O zaman biz yavaştan içeriye doğru geçiyoruz, iftar sofrasına doğru. Sofraya nasıl hazırlandı, sofrada neler var? Bakalım, biraz da orada hem muhabbet ederiz, hem sohbet ederiz, hem de iftar saatini bekleriz hep birlikte.
Tabii.
Evet, soframıza oturduk. Yemekler hazır. Hepsi birbirinden güzel görünüyor. Kokuları çok güzel. İftara az kaldı. Hepimiz birlikte açacağız inşallah.
<laughs>
Öncelikle şimdi mesela bunu biraz anlatabilirsek, bunu sofrada görüyoruz şu anda.
Lampon, evet.
Daha önce mutfakta görmedik.
Ha, evet. Bu lampon diyoruz. Bu Doğu Türkistan mutfağında gelenekselleşmiş garnitür türlerimizden salata benzeri bir şey. Maş biliyorsunuz, maş Türkiye'de pek fazla bilinmiyor ama maş unundan yapılıyor bu. Üzerine de böyle herkes arzu ettiği şekilde süs yapar. Böyle acılı, ekşili soslarla ikram edilir. Hemen hemen her misafirlikte, her ziyafet sofrasında bulunur. İnsanlar özledikçe gündelik yemeklerinde de mutfakta da koyarlar.
Çok da sağlıklı.
Fakat Ramazan sofralarında hep yani böyle bulunan bir şey.
Bu nedir?
Samsa diyoruz bunu, kat samsa diyoruz.
Samsa.
Bunun hamurunu öncelikle yoğurup mesela mayasız olarak yoğuruyorsunuz ama içerine bir miktar sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar sirke koyup o içerisine yağ koyup katı yağ, milföy hamuru gibi bunu yapıp dolaba kaldırarak, ben bunu hazır milföyden yaptım ama bu milföy hamurunu yapmak için tekrar tekrar katlayıp dolapta 15-20 dakika dinlendirip onu tekrar açaraktan işte 4 kaşık kare kesip içerisine önceden hazırladığınız kıyma veyahut da et, elde etmiş olduğunuz, elde doğramış olduğunuz kıymayı koyuyorsunuz.
Hı hı.
Sadece kıyma samsanın içerisine Et ve soğanla ve karabiber, kimyon, tuz konarak yapılır. Ama ben lezzetinin artması için, daha değişik olması için bazen bir miktar sarımsak da koyarım.
Hı hı.
Bunun içerisinde yarım domates, yarım kırmızı biber, yarım yeşil biber var.
Salata çok yiyorsunuz, seviyorsunuz.
Evet, evet. Çok seviyoruz. Sebze çok seviyoruz. Et çok seviyoruz. Yani Uygurlar, daha doğrusu yemek çok seviyor.
Aslında Uygurlar her şeyi çok seviyor. <laughs>
<laughs> Uygurlar ya hayatı çok seven insanlar. Bütün her şeye rağmen, bütün çirkinliklere rağmen oynamasını seven, yemesini seven, kültürünü seven, kendini seven bir millet.
Sofralarımız çok zengin.
Gerçekten dini ve milli konularda gerçekten Uygurlar kültürüne, töresine çok düşkün insanlar.
Harika. Zaten hep görüyoruz. Geldiğimizden beri herkes son derece güler yüzlü. Herkes çok mutlu.
Evet.
Siz de öyle. Hem yemek yaptınız hem güler yüzünüzü eksik etmediniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizleri evimizde ağırlamak bizi gerçekten mutlu etti. Hepinize Allah razı olsun. Buradan TRT Avaz'ı seyreden bütün seyircilere, şahsım, milletim, Doğu Türkistan'daki 35 milyon halkım adına selamlarımı, saygılarımı diliyor, sunuyor. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi güler yüzle bir sofraya oturmak her şeyden güzel zaten. Yemeklerin içinde en önemli olan madde sevgi. Bunu mutfakta da söylemiştik. Bol bol var.
Evet, evet, sevgi.
Bol bol. O yüzden herkese ne kadar çok ikram edersek bir iftar sofrasında o kadar çok çoğalıyor sevgi tabii ki.
Evet, doğru.
Bizim soframız hazır. Biz iftarı bekleyeceğiz. Umarız size de güzel lezzetler sunabilmişizdir tariflerini ki misafirlerinize siz de değişik lezzetler sunabilirsiniz Uygur mutfağından. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan ekran başındaki izleyicilerimize de afiyet olsun diyoruz iftar sofralarında.